Evet, her şeyi hazırladım. Merhaba arkadaşlar. Bebeği bekliyorum. Birlikte çok güzel, yaratıcı bir oyun oynayacağız. Ama hala gelmedi. Nerede acaba?
Eh, eh, eh. Geldim, geldim. Oy, eh. Oyun hamurlarını getirdim işte. Oy, eh.
Heh, nerede kaldın bebe? Seni bekliyorum.
Ee, neler var bakalım şimdi, ne yapıyoruz?
Çok güzel resim yapacağız. Bak, her şey var burada. Ağaç, mantar, ev, kaktüs, hayvanlar, yaprak. Ne ararsan.
Harika! Hemen başlayalım. Resim yapmayı çok seviyorum.
Ben hemen bir ağaç yapacağım. Yeşil olacak tabii ki.
Ben de kırmızı bir ev.
Hı.
Şimdi bulutlar yapacağım.
Ben de ağaçlar yaptım.
Hayvanlar ve çiçekler de yapalım.
Tabii ki. <laughs> İşte burada bir koyun var. Ben onu yapacağım. Hı. Kahverengiyle içini doldurdum. Şimdi basıyorum. Gözleri.
Ben de salyangoz yaptım.
Hı.
Gözleri. <laughs> Çok tatlı.
Haydi uçuşan kelebekler de yapalım. Rengarenk kanatları olan bir kelebek.
Bak Ayşe, dinozor yaptım. <laughs>
Aferin bebe, çok güzel olmuş. Bak ben de ne yaptım.
Ne yaptın bakayım?
Bir çiçek. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Hadi artık bebe. Yaptıklarımızı buraya koyalım mı?
Koyalım.
Bu büyük çiçek güneş olsun. Bulutlar, ağaçlar,
Evi buraya koyalım. <laughs>
burada dinozor olsun. Koyun da ağacın altında otlayabilir. <laughs> Mantar ve kelebekler uçuşuyor. Bu arkadaş da burada durabilir. Son bir şey daha yapacağım. Bunlar kurdun yiyebileceği elmalar.
Çok güzel oldu. Şimdi tekrar yapabiliriz.
Tabii ki. <laughs> Biz oyun hamurlarıyla oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.